Selam. Kim gelmiş, kim gelmiş? Neyse, birazdan çoğalırız. Kalabalıklaşırız. Tım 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 tım. Kim geldi acaba? Gelebilirsin.
Canlı yayında mısın?
Evet.
Ömer'in saçına bak diyecektim. Ne yaptım biliyor musun?
Söyle teyzem.
Kafalarını şöyle diktim.
Evet.
Şöyle diktim hem de.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Pizza yapıyoruz bugün.
Domates aldım.
Like atın, like. Like atın.
Ne yapıyorsun demiş Badir.
Pizza yapıyoruz Bedir. Badir mi? Badir. Pizza yapıyoruz. Efendim Mehmet. Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Sen bunu kesemezsin.
Ben keserim Çınar. İyiyim.
Kamu spotu.
Sizden ne haber? Kamu spotu. Çocuklar bıçakla oynamasın.
Ama ben kesebiliyorum. Anne yıktın yıktın arkadaşlar. Şunu yaptığı kesişiyete bakın bir.
Böyle kesilecek zaten bu.
Aa, ver o zaman bunu. <laughs> Ver ver. Elimi değdirme be.
Bye bye Badir.
Anne Mehmet nerede yaşıyorsun demiş. Antalya Yemek Mahalle.
Abartma. Açık adres verecek. Manyak. Manyak mısın? Açık adres veriyor. Kapı numarası falan da söyle oğlum. <laughs>
Senin mi?
Saçmalama. Manyak. Hadi bir tabak ver. İlk defa oyun videosu paylaştım. İyi ki doğdun Çağlar. Doğum günün kutlu olsun. Hadi bir...
Arkadaşlar çocuk Spiderman oldu yazmayın.
Arkadaşlar çocuk Spiderman olmuş. Mutlu yıllar Çağlar.
Ama teşekkür ederim. Mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun.
Ne?
Allah. Babalako. Babalako'ya biz Shorts'ta mı denk gelmiştik ya? Öyle bir şeye Babalako. Ceren senin de doğum günün kutlu olsun. İstediğiniz her şey olsun yeni yaşınızda.
Siz aynı.
Çal.
Ceren, Çağlar siz kaç yaşındasınız? İkiniz de yazsanız abi. Aynı gün mü doğmuşlar?
Nasıl canlı yayın yapalım Alp? Asil Alp. Nasıl bir beklenti içindesin? Ne yapalım?
Bre.
Geçen canlı yayında oyun oynadık ama kimse gelmedi.
Sana ne?
<laughs> Ama çok ayıp Mehmet. Oğlumu üzdün. Çok ayıp.
Selamünaleyküm.
Asil, sen salaksın diyeyim de. Biz geçen oyun oynadık, kimse gelmedi. Millet sohbet etmeyi seviyor demek ki. Sen ekranı böyle kaydırıp oyun oynayanların canlı yayınına gidebilirsin.
Aa, sana dememiş Mehmet. Tamam. O Ceren genç olmuşsun sen artık.
Aile dedim. Ne? Aile dedim.
Yok, o çocuğa demiş herhalde.
Aile.
Aa, Çağlar küçükmüş daha.
Çağlar 7. Ben 8'e girdim. Aynı gün mü doğdunuz diyecektim aynı yaşta olsaydınız.
Aynı yılda doğmuşlar ama. Aleykümselam.
Ne alaka?
Merhaba Eyüp, hoş geldin.
7, 15, 15.
Like atmadan gitmeyin. Like atmak canlı yayını üstlere çıkarıyor arkadaşlar.
Aile. Asil, Asil.
Anladım Mehmetciğim, sağ ol ablacığım.
Ben aileyi anladım. Feride Özdinç.
<laughs> Gerçek Feride değildir canım, deli misin? Feride Özdinç bizim yayınımıza niye gelsin? Biz gariban kendi halinde.
O sırada gerçek Feride çıkıyormuş. Ana.
Ay.
Rahime şunu bir emziriver hele.
Aha, canlı yayındayız.
Başlamadan. Ben şunu bir emzireyim.
Aman tamam, geliyorum.
Arkadaşlar son bir hareketimi yapayım o zaman.
Ah, elim yandı. Yapma. Yapma. Geliyorum, şunu toparlayayım da o zaman. Emişka. İyi, siz nasılsınız?
Yani Ceren kardeşim. Ceren kime diyorsun kardeşin mi diye?
İyiyim Feride, sen nasılsın? Yani Feride de
Farklı Feride.
adını bilmediğimden öyle diyeyim artık. İyiyim Eyüp, sen nasılsın? Ceren kim, kardeşin mi?
Abla nasıl gidiyor dedi Mehmet.
İyi gidiyor ablam.
Pizza yapıyoruz, çek.
Pizza yapıyoruz. Çek.
Yanındaki çocuk ben yanım.
Hayır, çocuğum o benim. Benim oğlum. O benim oğlum Ceren.
Aynen kardeşim ben. Ay, abla, abla. Mesaj önce. Ne? Bu mesaj önce. Keyifli.
Keyifler iyi. Bakalım birisi bir şey yazmıştır saçma. Uygunsuz olabilecek mesajmış. Tamam.
Oha genç gözüküyorsun diyor. Şey Ceren.
Teşekkür ederim Ceren'cim.
Şu anda büyük olmuş.
Gülsüm adını sormadık Gülsüm.
Efendim kanka Gülsüm sen diyorum.
3, 4,
Mehmet boş ver, cevap verme ablam.
Ben zaten gerekli cevabı verdim.
Yapma, düşersin. Tıp tıp tıp. Tırırırırırı. Döner Efsanesi oynayan var mı?
Oynayanlar bir oynuyorum yazsın.
Biz yeni Döner Efsanesi oyununa başladık da.
Yeni değil, abartma. 97 mi 96 mı öyle bir şey oldu dün.
Ben yeni başladım sayılır.
Yani prosuyuz.
Teşekkürler Beşiktaş Edits.
Hayır canım, abla erkek olsam sana bakarım diyor.
Ben yaşlandım Ceren, sen çıtırlara bak.
35 yaşında.
Sen çıtırlara bak Ceren. Ben yaşlandım artık.
Aga be. <laughs>
Saçlarım beyazladı. Abone olmayan varsa abone olsun gitmeden.
Bildirim gelişimi abla.
Gülsümü mü?
Gelişimi.
Klavye hatası.
Kanka biraz. Evet oynuyorum Gülsüm Kara. Ne diyor?
Olmuyoruz demiş. Gülsüm olma. Senin gibilerin kanalda gereği yok zaten. Gereksiz.
Çocuğunda yakışıklı.
Teşekkür ederiz Ceren.
Arkadan kırmızı balık sesi geliyor. Babamdan geliyor.
Bebişi uyutmaya.
Abla yanındaki çocuk kaç yaşında? Ben 10 yaşındayım.
Onun da kanalı var.
Çınar Efe Gümüş diye.
Hatta onun abonesi benden çok.
17.000. Benim kanalıma da abone olun. Çınar Efe Gümüş. Sen de çok güzelsin. Kime dedin, anneme mi dedin? Bana mı?
Arkadaşlar ben yayını kapatayım da birazdan geri geleceğim.
Ah, ayağım kırıldı.
Gidip bebişin karnını bir doyurayım. Sonra yine gelelim.
İsmin ne? Benim adım Çınar. Annene. Ne diyor?
Annene güzel demiş. Teşekkür ederim Mehmetciğim.
Ha. Benim ismim Çınar. Bunun adı Rahime, kanalı var. Rahime Gümüş.
Biz şimdi yayını bir kapatalım. 10-15 dakika sonra tekrar geliriz. Abone olmayan varsa abone olsun, bildirimi açsın. Canlı yayını açınca size bildirim gelir.
Evet, link.
Geliyoruz. Ellerimi bir temizleyeyim.